Batıya Müslümanlar özeniyorlar. Batı diyorlar, işleri şöyle diyor, hayatları böyle, binaları, şehirlerinde, devletlerinde bir nizam var, içtimai hayatta fevkalade bir ahenk var diye anlatıyorlar. Kardeşlerim, muhalfaz şurada bir şehir olsa, o şehirde yetim çocuklar var, imkanı olanlar, gücü olanlar, oradaki yetim çocukların arsalarını istimlak etseler, ona göre bir şehir nazım planı hazırlasalar, yetim çocukların ellerindeki bütün arsaları alsalar, gecekonduların olduğu o şehirde siteler kursalar, muazzam binalar yapsalar, o sitelerin girişinde bekçiler olsa, hizmetliler olsa, muazzam bir şehir siteler kursalar, bu adamlar ne güzel yaşıyorlar diye onlara siz imrenecek misiniz? Yoksa bunlar katil, şu yetim yavruların arsalarını aldılar, oraları istimlak ettiler, şimdi oralarda keyif sürüyorlar, o sitelerde yaşıyor bunlar katil mi diyeceksiniz? Kardeşlerim, dağ birisini kaldırsalar, bir adamı öldürseler katil olurlar. Bir kişinin katili olurlar. Fakat bu insanların özenmiş olduğu Batı var ya, onlar bir şehirdeki yetimlerin arsalarını istimlak etmediler. Afrika'yı istimlak ettiler. Asya'yı istimlak ettiler. Yetimlerin sofralarından ekmekleri aldılar. Londra'yı, Paris'i, New York'u, Berlin'i yetimlerin alın terleriyle, onların mallarıyla kurdular. Şimdi onlar dağlarda birisini öldürmüyorlar. Bağdat'a ölüm kusuyorlar. Halep'i kuşattılar. Hama'ya ölüm kusuyorlar. Müslüman, Hazreti Muhammed'in ümmeti, sen katillere, haydutlara, kafirlere, Allah ve Resul düşmanlarına özenemezsin, Müslüman yapamazsın.